C E. Allahu Ekber. <laughs> Allahu Ekber. Serhat Kurt bana oradan nasıl vurdu he? Eşebeden herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ve bugün yanımda Tolga var. Hoş geldin Tolga.
Şunun.
Tolga'nın olduğu videoya genelde, genellikle gülmekten kırılmak adlı başlıklarda yayınlanıyor. Gel sana item atacağım.
Ne ya?
Elmasları <laughs> kendim giyiyorum. Çocuğa attıklarıma bak. Sol base'i gidip kesek mi? Gel şuraya. Uuu, yolum yetmedi. Uuu, beni niye sıkıştırdın? Dikkat et düşme.
Deyip kendisi düştü. Çok iyi.
<laughs> Aynen. Çocuğa deyip kendim düşüyorum. Mükemmel anlar her zamanki gibi. Allahu Ekber.
Ne ya?
Nereye gidersin Fuat ağabey? <laughs> Adam öldü. Evet arkadaşlar, ikinci partla karşınızdayım. İlk part eh, ilk part çok güzel bir parttı.
Allah geç.
Kesinlikle. Şöyle hızlıca mide kaçam. Go mid. Adam adam öldü. Ama benim pingim de uçuyor. <laughs>
Ne?
O nasıl durdu lan orada?
Bana, bana bot lazım.
Al. Atma.
Bot var mı?
Görüşürüz kanka. Oğlum ben bu adamı <laughs> e, e, oradan da kurtulsaydın kankam yani. Oradan da kurtul istersen ya.
Utanma abicim, oradan da kurt.
Aynen, oradan da kurtul ya sen. Hiç problem değil. Mide mi gidiyorsun sen? He, gidiyorsun valla. Gel alırız ya şu diyeyi. Deyip öldüler falan. Allahu Ekber, yakamadık. Sen şuraya gelsene bir ya. At lan. Erkek sen atarsın lan. Hmm. Bir de boşalttılar bu arada, fark ettiysen. Diğer kaskın var mı kardeşim? Varmış.
Yetişmiyor. Sen ne yapıyorsun?
Genellikle ortada gizli sandık oluyor, üzerim vardır belki. Yokmuş.
Aa, blok buldum, Allah'ım çok şükür. Ama ben şu adama bir yükseleceğim ya.
Ölmedi, başka bir şey istemiyorum.
Su akıtıyorum sana. Adamı attım aşağı. Helal. Açmayı <laughs> çaldı. Direkt de alıyorum.
Al. Don al don.
Onun var mı? Aa. Bende fazladan diğer tek şey, şey al Golden Apple.
Yok. yirmi dört canım var benim sakla.
Benim de canım var. Yanında bulunsun dediğim. elli sekiz blok. Tamam, ona mı gidek? Gel gidek. Adam ne yaşıyor? Millet nerede lan? İki kişiler. Kanka keşke adama... Tamamdır. Diğeri kaçan. Hiç sıkıntı değil, biz büyük yolda. Hayır ya. Ölmedim. Arkanda galiba. Lan. Öldürdün mü sen onu? Acayip bir şeysin.
E.
Sen acayip bir şeysin. Ver şunu ver. Oh oh mis. kırk blok uzaktan mitteler. Koş koş koş. Hmm. Gidek ya, boş ver. Oha, adam Ender Pearl attı. Zengin. Şunu F'ye katarsak. <laughs> E olay ne hocam?
E.
E bir kişi kaldı. yüz yirmi beş blok uzakta. yüz yirmi dört, yüz yirmi beş. Ben de ona giden bari. Kaç kilin var? Tolga.
Var. Hmm, bilmiyorum. Nerede yazıyor? Ha, beş var.
Adamı gördüm bu arada.
Dikkat et. Gel lan. <laughs> Dikkat et, burada boşluk var var. Nereye kaçtı o? Mide kaçan. Kankam uğraştırma işte, G G'sin ya. Evet. Adam göklerde kartal gibiydi karşı. Okey. Adam nerede gördüm. Bizim onu oradan çıkarmamamız lazım. Sınır geliyor ya. Harcama ya, okları bırak kalsınlar sende. Gebereceğim mi kankam? Düş. Düştü. Düştü düştü düştü. Helal. Of, altı kile iki kile. İkinci partı winle tamamladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü partla karşınızdayız. Az önceki partta winledik. Şöyle hızlı bir... Oho. Çok güzel itemler çıktı. Neredesin? Al. <laughs> Sana düşen bu. Kanka direkt mid'e gittiler. Haberin olsun.
Aynen. Aynen abi.
Öldüm.
Hayır, henüz değil. Öldüm. <laughs> Ya abilik taslamayacakmışız.
Lan öldüm.
Abi, abilik taslamayacakmışız. Onu öğrendik. Evet arkadaşlar, beşinci partla devam ediyoruz. Oh. Ender Pearl buldum. Bu sandıkta çok güzel item çıktı. Ah. Ama blok çıkmadı. Blok, blok, blok. Neyse. Hadi. Go mid. Bari ikili çal.
Bu adam ne iş? Bu adam ne içmiş?
I don't know. <laughs> Bilmiyorum kanka. Bunun teammate'i falan. yirmi altı blok. Şurada adam var ya. Bir de gidek mi? Giden mi?
Girek.
Tamam.
Düzgün yol çek de.
Ah. Demir bot attım, çocuk almadı, neyse. Adam geldi, adam geldi sağdan. Ben adamlar nasıl geçiriyor ya kafama? Ben anlamıyorum.
Altıncı parttayız arkadaşlar.
<laughs> Artık girişlere Tolga yapacakmış. Ama mid çok yakın.
Sa- sandık nerede lan? Sandık yok.
Bilmiyorum ben bir...
Bu adada iki sandık mı var aga?
Ben... Adam... Oha! Kanka ne yaptın lan sen?
Öldüm deme, öldüm deme. Lan dur beni
Ölmedim, öldürdüm. Adam öyle bir şey yaptı ki ben öldüm lan.
bekle. Tahta kılıçla geliyorum.
<laughs> Daha da kılıçla geliyor.
Lan. Ya. Beni niye bekliyorsun?
Arkada kaldım ben, ne yapayım?
Bak şimdi oyunu kazanıp geliyorum.
<laughs> Sen cuk yavaş oynuyorsun.
Biliyorum.
Arkanda. <laughs> Bence sen adamı kovalamayı bırak da kaç millette. Ya.
Öldürdük mü öldürdük mü kardeşim?
Helal olsun.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir videoda iki oyun. İkinci oyunda Bedwars. Şöyle. Askim neredesin?
Abi bu Bedwars'tan kitleri kaldırdıklarından beri ben oynamayı sevmiyorum.
Neyi?
Ne güzel fazladan demir veriyordu oğlum oyun. Kaldırdılar. Cıp. Cıp cırı cırıp cıp. Cırıp cırıp cıp. Adamlara rush atayım mı? Ama önce bana rush lazım. Çok güzel bir espriden sonra. Bizim yan takımımız boş mu? He, doluymuş. Bakayım ya, dolu.
Bu şey nasıl oluyordu?
Ne?
Tahtayla mı kaplıyorduk önce?
Evet. Adam geldi. Ya sen... Hık. <laughs> Yatak yok, kendine gel. Buraya kadar bul... Blok katılıyor mu? Ben iki saniye ellenip geleyim kanka.
Tolga orada yatak yok, kendine gel.
<laughs> Adama tıkım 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 yaptım.
Ne oldu?
Adama tıkım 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 yaptım.
Ölme lan, ölme, geç. Geç ölme.
<laughs> Çok zevkliydi. <laughs> Girme girme gir. <laughs> Neden? Neden ben? Kanka bak, Viyana'yı savunmadığım gibi savunurum base'i. Yürüyüp gidin lan. Enayinin biri sana geliyor. Ben öldüm ya. <laughs> İkisi de blok almadan gelmiş. Kırmaya çalışıyor. <laughs> İşte zevk alıyorsun değil mi?
Evet.
İkisi de şu an dışarıda görüyorsun zaten.
Bak Viyana'yı savunuyorum burada, tamam mı?
<laughs> Viyana. Adamlar iki kişiyle Viyana'yı kuşatmaya gelmiş arkadaşlar.
Nereye kırıyor lan o?
Seni izliyor. Yukarıdaki bloğu kırmaya çalışıyor, kırmak üzere. Kırdı. Kırdı kırdı kırdı. Kırdı. Girdi. Kapı. Kapıyı kapat.
Bak Habsburglar Viyana'yı böyle savunmadı, adam ol.
Aynen.
Sen böyle bir direniş gördün mü?
Kanka dışarıdaki kattıkları yine orta parmağa çok benziyor.
Kanka kazmayla giriyor. Senin solundan dışarıya doğru baktığın zaman soldan girdi. Kazma almış artık, kolay kolay girer, ben sana söyleyeyim. Ee, adam arkalara gidiyor. Ne yapıyor oğlum bu?
Biliyorum ama isimleri. Aa, ne arkadan giriş mi var?
Arkadan giriş varmış. <laughs> Arkadan giriş varmış. Aman tanrım dedim.
Ne?
<laughs>
O arkadan giriş varmış lan.
Bu ne lan böyle? Neredesin?
Buradayım.
Uuu. Oh.
Uh.
<laughs> Girsene Karsim. Karsim gir. <laughs> Uuu market. Marketi severiz. Biraz daha, biraz daha. Ha, biraz daha. Güzel. Ben gidiyorum. Il. Allah'ım. Ne yapacaktım ben? Bundan alacaktım. Adamlar nereden gelecek? Buradan gelecek. Diğer'e mi gideyim, adamlara mı gideyim doğru? Kanka galiba biz adamların umurunda değiliz ha.
Galiba mı?
Hmm, adam bildiğin yeni yükseliyor. Yoldan gelirsen diye sana merdiven attım yedi tane. Aynen aynen. Adam geliyor bu arada. Dikkat. Rek mi yedim? Yok lan, adam havada vurdu.
Abicim o makroyu kapatır mısın iki saniye?
Sadece makrosu olduğunu düşünmemekteyim. Girme girme girme. Kınık ama sen ayıbı yapıyorsun. Ayıbı ediyorsun. Ah.
Golden Apple üç altınmış o.
Hı. Kasa ne diyordun?
Mizah. Ölme. Ölme.
Ölmedim daha. Yıkılmadım. Ayaktayım. Dertlerimle baş başayım. Lan kırınca merdiven gelmiyormuş kınık. Serhat Kurt'un ben şuraya gelmesini biraz engelleyeyim. Gel gel. Gel. <laughs> Zevk alıyorum.
<laughs> Çok zevkli.
Amora gasolina. Bizim bizim neye ihtiyacımız var lan?
Kestim birini de. <laughs> Adam şu an çıldırmıştır he. Şey yapmışlar, dikkat et. Bu. Öldün mü lan?
Kardeş.
Öldün mü lan?
Öl.
Kim öldürdü? Söyle gideyim onu da öldürem.
Yeşiller öldürdü abi.
Abi o manada değil, hangisi öldürdü?
Hangisini bilmiyorum. Baksana oğlum chat'e.
<laughs> Chatten bakmaya çalışırken az kalsın alev topu kurbanı oluyordum kınık. Serhat Kurt öldürmüş kınık seni. Aynen kınık. Bak. Ama bunlar alev topu alıyor sürekli. Beni öldürüyor. Ölmez şöyle böyle şey yav.
Adam geliyor adam.
He?
Adam. Adam. Alo. Oğlum adamla bakışıyoruz lan.
Girdim. <laughs> Geldim. Yürü git lan. Nasıl düşmüyor?
Şimdi.
Girdim. Dikkat et. Kınık.
Gel gel gel, kazmam var. Alırız gel.
Öldürmüşsün, benim de kazmam var. Ama ben kazmam.
Bak kırma kırma kırma, çekil geri çekil geri.
Adam geldi. Bomba geldi, ne adamı ya. Kanka da. Karşıdaki merdivene atlayabiliyorsun biliyorsun değil mi? Adam çıktı.
Lan. Lan.
Lan vuramıyorum, vuramıyorum. Ne oldu lan?
Lan.
Adamlara gidiyorum ben.
Damlara mı gidiyorsun?
Hı. Adamlar mı diye bakacağım. Ee, aşağıdan gelen var. Serhat Kurt geliyor aşağıdan. Kanka adamın arkasına adamı kovaladım. Geber artık, geber. Öldürdüm. <laughs> Ya yeter, aynen yeter.
Yeter ulan yeter.
Bir ölün lan, bir ölün. Bir, ge- bir geberin artık lan, bir geberin. Ben koşuyorum. Kınık artık adamların aşağıdan geliş yolları var. O yüzden dikkat et.
Adam gülüyor. Gülmüyor. C E. Allahu Ekber. <laughs> Allahu Ekber. Serhat Kurt bana oradan nasıl vurdu he?
Ne? Kendimi öldürdüm. Adam gel lan bu arada.
Bu arada Serhat Kurt'a dikkat et. Ya bir insan hem bu kadar iyi hem bu kadar kötü oynuyor olabilir mi?
Bunun sebebini, içim, sebebini ikimiz de biliyoruz.
Evet. Adam nasıl bana orada vurdu adlı güzel, güzel soruyu soracağım. Bu arada biri mide gidiyor. Diğeri de köylüde afık. Tepeye çıktığı an atlayıp kırayım mı? Kırabilirim lan şu an.
Ama bize elması şey yapmak yerine kırdın mı?
Kırdım. Evet. Hatta chat'e bakarsan. Öldüm ama birini aldım. Zık verdi.
Bu.
Seni de mi öldürdü o? <laughs> Sen de mi?
Bil bakalım kim fall damage'den öldü.
Ehe.
Ben de öyle düşünüyorum.
Aa, koruma falan basmış ya.
Aa, elmas eklerden onlar.
Hmm.
Şimdi elmas elmas ölüyor. Sen onu kesersin ya.
Aynen kınık aynen.
Kesin mi?
Aynen. Hı hı.
Ne diyorsun dayı ya?
Kesemem manasında. Adamı gök.
Kes lan onu.
Kesemem.
Kesersin.
Naygırt.
Niggers.
Atlayayım mı tepene? Düşüreyim mi seni aşağı? <laughs> Aynen aynen.
Öldürdüm.
Turuncuyla biz kaldık.
on yedi tane altın çıktı adamdan. Adam yememiş içmemiş ya.
Ne kadar?
He?
Kaç tane çıktı?
on yedi tane. İnsan bir Ender chest'ine katar değil mi yani? Sen nereye gittin lan? Mit. Oo. Keskinlik mi istersin alt e, şey mi? Koruma mı? Bir şey demedim, ben de bunu aldım. Nasıl lan? Bu base'de niye sürekli şey çıkıyor? Altın. Bakayım bir. Oğlum bunlar üreticilerini geliştirmişler. <laughs> İkişer ikişer altın çıkıyor. Ben diyorum bu adamların niye bu kadar çok altını var?
Ee, bu arada şeyle yolumuz var artık <laughs> turuncuyla.
Gidiyorum. Mid'den mi yoksa şeyden mi?
Ne? Hmm, bizim base'den.
Nasıl? Ne? He? Geliyorum. Bir sını.
Bir bakalım o yolu kim yaptı?
Sen. Doğru tahmin mi? Kesinlikle.
Evet.
Tamam, al seni koruyayım bari.
Tamam.
Ee, öldüm demediğin sürece benim için sıkıntı yok.
Ne istiyorsun abim? Ne basayım abim?
İstediğine bıs. Ha, oğlum o nasıl yol çekmektir? Ee, adam geliyor. Bize gelsin istiyorum ben. Bak. Delirttiniz lan beni.
Tamam kırarız.
Ne var ki içinde?
Ee, tahta var.
Girdin mi lan içine? <laughs> Girdin mi lan?
<laughs> Girmeye çalıştım. Tahtayı gördüm, geri attım. Geri adım attım, şeyi yapacaktım.
Bomben yok mu? Ben bombayı adamı trollemek için <laughs> kullandım.
S iki Beko.
Hayır ya, demeye yedim olmadı. Ha, keyfine göre yükselebilirsin şu andan itibaren.
T N T'in var mı?
Aa, hiçbir şeyim yok.
<laughs> Neyle kesecek? Neyle kıracağız biz?
<laughs> Ellen. Kınık ah. Öldüm. Seni bekleyeyim mi? Evet, bekliyorum. Çabuk kız. Gıdım geliyor. Gir. Girsene çocuk. Gir çocuk gir. T N T alıyorum. Bomba aldım. Bunu aldım. Adam nerede? Adam ok. Tamam. Bombam da var. Şey, e, golde ihtiyacım varsa söyle, elli dokuz tane var.
Benim de yirmi dört tane var.
Efendim?
yirmi dört tane gold'um vardı.
O zengin. Gidiyorum adamlara.
Biri düştü, diğerini öldürdüm. T N T ile gidiyorum.
<clears throat> Dur beraber bırakın T N T'leri.
Biri diğerini sektirmesin. Gel tepedeyim. Gel, burada yer var.
Dur dur.
Ben de bıraktım. İki tane. Atla kırsan.
Kıramadım.
Lan! Kır artık şunu.
Sen de mi öldün?
Yok ben ölmedim, birini de eledim hatta.
Yok. Tamam, biri de yere düştü.
<laughs> İşte o düşerken kıramadım kanka ben. Oy! <laughs> Ne yaptığımı görmen lazımdı adamlara. Çok güzeldi. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.